Con los terroristas.
Merhaba millet. Yeni çıkan SimCity 5 oyununu oynayacağız bugün. Bu oyunda da bir seri yapmayı planlıyorum. Herhalde 20-30 bölümlük bir şey olacak. İlk önce nasıl bir yer olmasını isteyeceğimizi seçeceğiz. Ben böyle bir yer istiyorum. Düzlük yerler genelde güzel oluyor. Region'ın ismi I Cry. Next. Nereyi seçelim? Burada yağ yok. Evet, hiçbir yerde yağ yok. İnanamıyorum. Neyse, burayı seçelim. Burası güzel benziyor. Düz bir alan. Evet, play. Evet, yükleniyor sitemiz. Bu oyunda özellikle sabır önemli. Herhalde bir 20-30. bölümümüzde çok fazla kişiye ulaşacağız. Çünkü çok uzun sürüyor. Yüklenmesi de uzun bu oyun. Ama SimCity 4'ten grafikleri daha güzel. Bir de daha çok özellik eklemişler. Evet. Alanımız gördüğünüz gibi böyle, hemen yolumuzu yapmaya başlayalım. Evet. Kaç liramız var? 50.000. Hemen şöyle bir yol çizelim. Evet. Böyle. Şimdi genellikle o fabrikaların olduğu yerler uzak oluyor. Daha fabrikaları yapmayacağım. İlk önce evleri ve iş yerlerini. Evet. Hızlandıralım zamanı.
Evet, elektrik. Elektrik üreten yerimizi de aldık. Suyumuzu da koyalım. Evet. Niye olmuyor burası? Neyse böyle paramız yetmiyor. Ne çok paramız bitti ya. Neyse biz buraya bir şeyler koyarız. İş yerlerini çoğunlukla yapıyorum ki daha çok gelişim olsun. Evet, evler büyümeye başladı, her şey geldi. 282 kişi yaşıyor. Sewage. Şu bokları toplayan şeyi istiyor. Ama paramız yetmiyor. Evet. Şöyle koyalım. Evet, Mayor'un evini de yaptık. Parklar yapalım. Evet, sitemizin ismine ne koysak? Fenasi Kerim City. Ulan. Evet, şehrimiz memnun görünüyor. 400-500 kişiye çıktık.
Evet, buraya da yapalım. Şimdi buradan buraya kadar ev yapacağım. Evet. Bu seferki bölümümüz gerçekten çok kısa bir bölüm olacak. Ama ileriki bölümümüzde gerçekten size çok uzun bir bölüm getireceğim. Çok fazla zamanım yoktu. Ben bir girişi yapayım dedim. En azından oyunun nasıl işlediğini falan görün diye, görmüş olun diye. Böyle bir başlangıç yapmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer bölümümüzde yarın ya da öbürsü gün gelir. Yani çok bekletmeyeceğim size. Görüşmek üzere.